F S M Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. F, F Esmer yosun, S spirulina, M moringa artı klorella, deve dikeni, kişniş, zerdeçal, C vitamini vesaire vesaire içerir. F S M çok değişik bir ürün. Bu ne yapıyor? F S M çok enteresan bir özelliğe sahip F S M. F S M glutatyonların, antioksidanların şahı padişahı olan bu glutatyon üretiminde ana rol oynuyor. Karaciğer aslında glutamat glizin üretir. Ama glutatyon için bir amino asit daha var. Sistein. Sistein olmadan glutatyon olmaz. Fakat günümüzde bu sisteini gıdalardan alıyoruz. Zepse, meyve, tahıl, bakliyat vesaire vesaire. Ama günümüzde veya et, balık, tavuk. E bunlarda zepsede, meyvede, tahılda sistein yok. Yemiş olduğumuz kırmızı et, beyaz et, kanatlı, kanatsız balık vesaire, onlardan maalesef hormonu şu bu. İnsan vücudunda sistein oranı düştü mü sistem çöker. Glutatyon üretemezse glutatyonda vücudumuzu temizleyen, nasıl ki fabrikayı temizleyen temizlikçi elemanlar var. İnsan vücudunda temizleyen antioksidan serbest radikalleri yok eden glutatyon var. Glutatyon tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondriyonda yakıldıktan sonra enerjiye dönüşür. Artık madde olarak da asetik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkar. Asetik asit, laktik asit, formik asit vesaire vesaire. Bunları karaciğer e, suya karbondioksit dönüştürerek, değiştirerek atar. Fakat serbest radikaller, süperoksijen anyonu, hidroksitler, peroksitler, nitrik oksitler. Bunların vücuttan atılabilmesi için antioksidanlara ihtiyacı var. Özellikle de glutatyon. Her türlü serbest radikali bağlayarak atar. Şimdi biz öyle bir şey yaptık ki glutatyonu görevini gördükten sonra ne olur? Bozulur, değişir, dönüşür, böbrekten atılır. Biz onu sürekli bozulduktan sonra yeniden glutatyon üretebilecek hale getirdik. Dünyada benzeri yok. Evet.
Ben de şaşırdım kendime. Glutatyon, evet, ben de şaşırdım. Bunu üretmeden önce F S M'yi çok araştırdım. Öyle bir ürün üretmeliyim ki bir defa mesela <clears throat> bir defa vücut eczanede aldınız glutatyon, bir defa kullandınız, etkisi üç saat dört saat bitti. Fakat bizim üretmiş olduğumuz F S M glutatyonun ana maddesi, anası. Ha. Bu aynı tavşan gibi durmadan yavru yapıyor <laughs> veya tavuk gibi durmadan yumurtluyor. Ne yumurtluyor? Glutatyon, anası. F S M glutatyonun anası. Durmadan glutatyon üretiyor. Ve üretilen glutatyonu işlevini gördükten sonra bozulan glutatyonu tekrar glutatyona dönüştürüyor. Tekrar. Dönüşüm makinesi. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz glutatyon nasıl oluyor da işlevini gördükten sonra atılması gereken glutatyonu tekrar glutatyona dönüştürüyor? Evet. Fitness'e gitmiştim. Orada gürültü, dam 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 müzik yapıyorlar. Rahatsız olmamak için bir Cysteine ilgili bir video dinleyeyim dedim ya. Taktım kulaklığı, dinliyorum. Bir Alman profesör doktor efendim Cysteine'in glutatyona dönüşten sonra glutatyonun tekrar bozulup da atılmasının etkisini yaptıktan sonra atılmaması, tekrar dönüşüme kullanılabilmesi için yirmi yıl çalışma yapmış. <laughs> Evet, Alman doktor. Bunu değiştiren, dönüştüren E vitamini, B vitamini, efendim, zerdeçal, C vitamini, gotokola, kortisep vesaire özel bir formülasyon geliştirmiş. Tabi selenyum, alfa lipoik asit vesaire de var içinde. Adamın o videosunu bir değil birkaç defa dinledim. Bir şey kaçırmayayım diye. Tekrar baştan, tekrar baştan. Fitness'te olmadı. Tekrar eve dönünce evde de dinledim. Yıllarını vermiş adamın glutatyon üretimi, vücudun temizlenmesi için işlevini gördükten sonra atılması gereken glutatyon tekrar glutatyona dönüştüren sistemi geliştirmiş. Yıllarını vermiş. Bu konuda çok ilerliyor. Sağ olsun. Benim işime yaradı. O sadece ürünü. Nasıl olur da glutatyonu tekrar tekrar o işlevsel hale getirir, geri dönüşüm yapar bunu. Tekrar glutatyon, tekrar glutatyon.
Şimdi mesela çocuklar, sokaktaki çocuklar ne yapıyor? Karton topluyor, plastik topluyor, demir topluyor, götürüyor, satıyor. Onlardan plastikten plastik, kağıttan kağıt üretiliyor. İşte burada da bizim yapmış olduğumuz iş aynı dönüşüm. Bozulan, atılması gereken glutatyonu tekrar glutatyona dönüştürüyoruz. Benzeri yok bu anlamda dünyada. Glutatyon, tekrar tekrar glutatyon. Sizin eczaneden alacağınız dünyanın en mükemmel glutatyonundan yirmi kat daha eş, güçlü bu glutat. Glutatyonun anası. Durmadan glutatyon yumurtlayan tavuk gibi düşünün. Durmadan yumurtluyor. Yani günde bir defa iki defa değil. Sürekli. Evet. Çok mükemmel bir ürün ürettik. Yani bu kadar mükemmel olacağını ben de tahmin edemedim. Ama o nedenle F S M, sistein ve sulforafanı ne yaptım? Üretmiş olduğumuz bütün ürünlerde iki ana madde değiştirdim, dönüştürdüm, geliştirdim. İki ana madde. Bütün setlerde var bu nedenle. Bütün setlerde. Efendim karaciğer hasarını önler, tamir eder. Alkol içti, kimyasal ilaç kullandı, odur budur. Karaciğer hasarı orada oluştu karaciğerde. Karaciğer hasarını tamir eder. Reperfüzyon yeniler. Zaten mesela karaciğer zehirlenmesi nedeniyle parasetamol kullandı, karaciğeri zehirledi. Tedavi olmazsa iflas edecek. Ölecek. Her hastanede asetil l-cysteine bulunur. Hemen serumla verilir. Ölüm riski ortadan kalkar. Karaciğer zehirlenmesini ortadan kaldırır. Her hastanede olması gereken bir şey. Asetil l-cysteine. Evet, biz bunu ne yaptık? Böyle bir kapsülle karaciğer zehirlenmesini, karaciğer zehirlenmesi, mantar zehirlenmesinden, kimyasal madde zehirlenmesinden fark etmez. Veya daha başka ağır metal zehirlenmesinden hepsini temizler. Aa, nereden biliyoruz? Klinik araştırması var. Mesela toplamda kırk üç sağlıklı erkek üzerinde yapılan tedavi denemelerinde glutatyon enzimleri azalan, oksidatif stres önleyici olduğu vesaire vesaire e, klinik araştırmalarla belgelenmiştir.
Homocysteine, metiyonin hormonu, şey enzim, amino asidi metiyonin. Metiyonin işlevini yaptıktan sonra homosisteine dönüşür, bozulur. Homosistein oranı kanda yükselirse beyin kanamasına, kalp krizine, damar sertliğine birçok soruna sebep olur. Bağışıklık sistemini çökertir. Ölüme sebep olabilir. Homosistein. Sisteinin bir ön maddesi tehlikeli, bir sonrası çok faydalı. Değil mi? Ne kadar enteresan bir şey. İşte homosistein oranı kanda yükselen homosisteini minimum seviyeye çeker. Sisteine dönüştürür. Sisteini de sistalizasyon, sistalizasyon glutatyona dönüştürür. Homosistein tehlikesini ortadan kaldırır. Bazı insanlarda dizel yakıtlarından zehirlenme oluyor. Onlara karşı dizel, sürekli dizelle temas halinde olanlarda zehirlenme oluyor. Solunum yolları, astım semptomları ortaya çıkıyor. Bunu zararsız hale getiriyor. Dizel. Sürekli dizelle çalışanlar. Ee, kot pantolonları silika denen bir kumla. O da akciğere ne yapıyor? Silika bitiriyor. Bunu, bu hasarı önlüyor. Kimyasal zehirlenmeler, hardal gazı veya başka çok çok tehlikeli olan e, solunum yolu, öksürük, tıkanıklık vesaire vesaire ne yapıyor? Akciğeri bu kimyasallardan temizliyor. Mantar zehirlenmesi, zehirli mantarların on miligramı dahi ölüme sebep olabilir. Çocuklar getirmişti Almanya'dayken ormandan, baba mantar bulduk diyor, kocaman böyle mantar. Dedim aman ha dur. Yemeğin çok tehlikeli madde bu. Allah korusun. Yarısını değil, o onda birini yesen ölebilir insan. Evet, bu mantar zehirlenmesini ne yapıyor? Karaciğeri, zehiri oradan arıtıyor, temizliyor, sünger gibi bağlıyor. Astım, koah, bronşektezi gibi rahatsızlıklara karşı etkisi ispatlanmış. Akciğer hasarını, akciğer enfeksiyonlarını önlediği belgelenmiş. Gripal enfeksiyonlara karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. Grip, üşütme, grip, nezleye karşı, viral enfeksiyonlara karşı, H I V virüsüne karşı bağımlılıkla mücadele edebilir. Her türlü madde bağımlılığına karşı, e, kenevir bağımlılığı, kokain bağımlılığı vesaire vesaire hepsini vücuttan atıyor, temizliyor. Depresyona karşı etkili olduğu belgelenmiştir. beş yüz kişi üzerinde çalışma yapılmış.
Bipolar bozukluğu olan insanlar üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Obsesif kompulsif bozukluklar olanlar hastalar üzerinde kırk sekiz kişi üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Obsesif kompulsif bozukluğu olan kişiler tedavi edilmiş. Polikistik over sendromu olan bayanlarda tedavi denemeleri yapılmış, hastalar iyileşmiş. Erkeklerde doğurganlığı iyileştirir. Yani sperm kalitesini artırır. Bu viskozite, bozulan viskozite, e, sperm hareketini sınırlayan enfeksiyonları tetikliyor. beş yüz infertil erkek üzerinde tedavi denemeleri yapılmış ve spermin kalitesini iyileştirdiği belgelenmiştir. Sperm fonksiyonunu iyileştirir, serbest radikaller hücrelerde dokuda yok eder. Sperm molitesini iyileştirdiği belgelenmiştir. Viskozitesini, sıvılaşmayı, viskoziteyi önlediği, sıvılaşma süreci ve sperm hacmini önemli ölçüde artırdığı belgelenmiştir. Evet, başka bir araştırmada sperm mortalitesinde ve normal morfolojisinde daha büyük gelişmeler göstermiştir. Çalışmalar yapılmış. Mortalite yani sağlıklı hale getirmiştir. Sperm konsantrasyonunu ve ejakülasyonunu hacminde olumlu bir etkiye sahip olduğu belgelenmiştir. Vesaire vesaire. Yani spermin kalitesini artırmış, kısırlığa karşı çalışmalar yapılmıştır. Uyku apnesinin önlediği belgelenmiş, cilt hastalığına ilgili kemoterapinin yan etkilerini gidermiştir. Kulaktaki rahatsızlıklara etkili olduğu, kulak ağrısı, kulak çınlaması rahatsızlarına karşı, otizmi, otistik hastalığı üzerinde seksen otistik çocuk üzerinde tedavi denemeleri yapılmış, iyileştirdiği belgelenmiş. Göz kuruluğuna karşı etkili olduğu belgelenmiş. Kronik kas yorgunluğu, kas yorgunluğu, halsizlik derması böyle. Sporcular için enerji veriyor. Ee, spor sonrası halsizlik, dermansızlık veya spor öncesi enerji tükenmişliğine karşı iyi geliyor. Sporcular için ideal. Ha, buraya bir Bulgaristan'da Türk vatandaşımız geldi. Bizim ürünleri kullanıyor. Sporcu kendisi spor yapıyor. Bodybuilding falan filan. <laughs> E, fitness'e giriyor. Spor ürünleri satıyor. Avrupa'ya. Dedi ki ya yıllardır bu işle uğraşıyorum. Sizin ürünler kadar kaliteli ürün görmedim. Neden siz sporculara tavsiye etmiyorsunuz? E diyoruz da spor ürünlerini yapanlar, üretenler, suplement üretenler daha çok reklam yaptıkları için ve bu fitnessler onların ürünü sattığı için bizim ismimiz pek duyulmuyor. Ben bundan sonra dedi sizin ürünleri Avrupa'ya satacağım. Ee, sulforafan, F S M Cysteine, Alfa G P C, M S M İyot başta olmak üzere bunların bizim bayiliğimiz aldı. Başta Bulgaristan olmak üzere Bulgaristan Türk'ü Avrupa'ya yönelik çalışma yapıyor. Evet. Kan hücrelerinin yenileyici özelliğe sahip olduğu talasemi, yani talasemi nedir? Akdeniz anemisi. Ak al yuvarlar böyle orak şeklinde oluyor talasemi. Bunu tedavi ettiği, talasemiyi tedavi ettiği klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Profesör Doktor Fleming ve diğerleri falan filan. Burada yüzlerce klinik araştırması var. Kandida'ya ve Pseudomonas, Kandida'ya karşı ve Pseudomonas bakterisine karşı etkili oldu. Pseudomonas Kandida ile ortak çalışıyor. Pseudomonas tüylü bakteri, kıllı, çok tehlikeli. Bu çok çok tehlikeli. Bağırsaklarda biyofilm oluşturuyor. Kandida ile birlikte çalışıyor. Daha karmaşık biyofilm üretiyor. Kandida ile birlikte ve hastalığı çok ağır kronik hal almasına sağlıyor. Kandida ile birlikte daha ağır, daha karmaşık biyofilm üretiyorlar. İşte bu biyofilmi Candida'nın ve Pseudomonas aeruginosa bilmem ne bakterisini ne yapıyor? Zararsız hale getiriyor. Biyofilm bozuyor. Biyofilmi bozuyor. Biyofilm sümük gibi yumuşak ama çelikten daha sağlam. Hiçbir ilaç, kimyasal doğal, biyofilmi aşar. Biyofilm mantar ve bakterinin üretmiş olduğu Pseudomonas. Bu çok tehlikeli bir mikrop. Ee, birlikte ne yapıyorlar? Koloni oluşturuyorlar. Üretmiş oldukları bu biyofilm aynı şemsiye gibi bu bütün mikropları koruma altına alıyor. Streç folyo gibi incecik. Böylece çoğalıyorlar, çoğalıyorlar, çoğalıyorlar. Evet, kokain, nikotin, alkol bağımlılığına karşı kullanılır. Diyabet hastalığı, Parkinson, Alzheimer, şizofren, kalp hastalığı, kemik sağlığı, ülser, ülser, gastrit, reflü, A L S, motor nöron hastalığına karşı. Gut hastalığı, SIBO. SIBO, bağırsaklarda faydalı bakterilerin azalması, zararlı bakterilerin çoğalması. SIBO. SIBO'ya karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Bilinç, bilişsel bozukluk yani unutkanlık tedavi edilmesi Alzheimer, Parkinson, şizofren hastalıklarını tetikler. Bilişsel bozukluk. Beyinde nöronların yavaş yavaş bozulmasına bilişsel bozukluk. Beyin ve omurga yaralanmalarına karşı e, bel fıtığı, boyun fıtığı zamanla ne oluyor?
Omurilik daralması, omurilik zedelenmesine, bel ve boyun. Lupus hastalığına karşı etkisi, kanser hastalığına karşı etkisi ispatlanmış, H I V virüsüne karşı etkisi ispatlanmış, irritable bağırsak sendromu, geçirgen bağırsak sendromu vesaire vesaire. Yani bu kadar çok hastalığa nasıl iyi geliyor diyeceksiniz. Glutathion başta olmak üzere antioksidanları harekete geçiriyor. Dedim ya biraz önce, fabrikada elli kişi çalışıyor, bir tane temizlikçi bayan temizleyemiyor. Zamanla fabrika çöplüğe dönüyor. İşte burada bir temizlikçi bayan yerine on beş yirmi tane temizlikçi bayan yerleştirilmiş gibisiniz fabrikaya. İnsan vücuduna da aynı. Biz glutatyonu bir defa glutatyon al, yut, etkisi bitti. O kadar. Öyle değil. Glutatyonun anasını buraya getirdik, ürettik. Yani tavuk nasıl yumurta yumurtluyor ama bu modern tavuk günde birkaç defa yumurtluyor. Sürekli yumurtluyor. Biz bozulan glutatyonu tekrar tekrar glutatyona dönüştüren mekanizma geliştirdik. Bir kapsül al, glutatyon bitti. Öyle değil. İnsan vücudu o kadar kirli ki. Neden kirli? Tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar, herbisitler, pestisitler toprakta faydalı bakteri bırakmadı. Faydalı bakteri ve mantarlar bitkinin kökündeki faydalı bakteri ve mantarlar bitkiye mineral verir. Azotu organik azota dönüştürerek bitkiye verir. Bitkiden de selüloz, şeker alır. Takas yaparlar. Fakat tarımda kullanılan kimyasallar, ağır metaller zehirlediği için topraktan artık sebzede, meyvede, tahılda, bakliyatta vitamin, mineral, enzim yok. Olmadığı için de vücudumuz glutatyon üretemiyor. Bunu mutlak suretle F S M ile takviye etmemiz lazım.